Aşkım sana kahve yaptım. Beraber içelim mi?
Oho, oo, kahve içeriz içeriz. İçeriz kahve. Çok güzel olur. Kahve içelim. Allah.
Çikolata.
Oo, her şeyimiz tamam. Kahve. Kahve zaten bak hayatta her şey bir sanat. Kahve yapmak, anlatabiliyor muyum? Getirmek, götürmek, içmek, nasıl içileceğini. Bak sana ben kahvenin nasıl içileceğini söyleyeyim. Şimdi bak kahveyi önce bak. Önce fincanı nasıl tutacağını bilmen lazım. Fincanı nasıl tutacağız? Bu iki parmağımızla tutacağız. Alttaki parmağımızla yöneteceğiz. Sen nasıl bak? Üç parmakla tutuyorum, görüyor musun? Kalkıp da kahveyi böyle tutmuyor. Su bardağı, su bardağı gibi tutulur mu? Tutulmaz. Zaten elin yanar. Anlatabiliyor muyum? Kahve böyle tutacaksın. Bak üç parmakla tuttum. Bak alttan görüyorsun, destek verdim. Şimdi bak kahvemi yudumladım. Anlatabiliyor muyum?
Şöyle mi?
Heh, öyle tutulacak yani kahve. Çok güzel içilir yani o şekilde. Bak çikolatamız da var yanımızda, ne kadar güzel. Zaten bak gelirken kibarlıktan belli yani. Kahveyi getirdiğin zaman şeyini de yapacaksın. Ama bak kahvelerin köpükleri kaçmış. Bu kahvelerin köpükleri kaçmış olmayacak. Kahvelerin köpükleri olacak mutlaka. Köpüksüz kahve getirilmez. Ya bunları bileceksin. Böyle köpüksüz kahve getirdin mi olmaz yani. Bak bardaklarında mesela su oranları güzel. Mesela çok aşağıda yaptın mı gergedan dudağı payı bıraktın mı olmaz. Çok yani şey olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani ayarını bileceksin yani. Ondan yani. Anladın mı?
Evet.
Çok güzel anladığına sevindim yani. O yüzden. Bak şimdi kahvenin tonunu, şeyini, hangi marka bile kullandığın çok önemli. Güzel bir Türk kahvesi olursa daha güzel olur. Anlatabiliyor muyum?
Nasıl anlayacağız?
Anlayacaksınız, ben mi anlatacağım? Allah Allah. Sen anlayacaksın. Kahveyi alırken bileceksin onu. Güzel mi değil mi onu anlayacaksın. O benim işim değil. O senin işin. Ben karışmam ona.
Neyinden mesela?
Ne bileyim ben neyinden.
Kokusundan.
Onu anlayacaksın işte.
Renginden.
Ne renginden değil. Kendin baktığında devamlı içiyorsun ya mesela. Ona göre şeyini yapacaksın yani.
Çikolata nasıl olmalı?
Çikolata çok güzel olmalı. Böyle olmalı yani. Ne güzel kesmiş.
İyi mi bu? Çok mu olmalı? Az mı olmalı?
İyi yani.
Sade mi olmalı?
İyi işte ya. Niye sen şey yapıyorsun ki?
İyi mi? Hayır sordum. Sen her şeyi biliyorsun ya o yüzden.
Hayır değil mi? Ben her şeyi biliyorum da o kadar da değil yani.
Sen her şeyi bilirsin.
Onun
Mesela su bardağı. Böyle mi olmalı? Renkli mi olmalı? Nasıl olmalı? Ne demiştin sen?
güzel işte.
Ne kadar pay olmalıydı?
İşte bu kadar işte.
Bu iyi mi?
İyi.
Renkli bardak mı kullanılmalı?
Tabii. Tabii.
Sade, düz renk mi kullanılmalı? Her şeyi biliyorsun ya.
Bunun mu? E tamam, her şeyi biliyorum işte.
Aa!
Her şeyi biliyor ya.
Yani su bardağı öyle atılmaz ki ya. Tam ortaya doğru <laughs> getirmen lazımdı.